Şimdi Modify menüsünde kalan diğer komutları tek tek uygulayalım. Burada fillet komutu var. Fillet komutunu uygulayabilmek için kendimize şuradan bir rectangle, dikdörtgen veya bir kare oluşturalım. Daha sonra fillet komutunu zaten e, komutun görselinden de anlaşılacağı üzere köşelere kavis vermek için kullanılan bir komut. Ama yumuşak bir kavisten bahsediyoruz. Fillet'i aktif ettikten sonra geliyorum. Objemin üzerine dokunuyorum. Hazır ölçülü bir birim girdi ve objemizde net olarak görüldü. Fakat bu daha küçük olabilirdi. Algılamakta zorlanabilirdik. Tekrar fillet'i seçelim mesela. Komutu seçtiğimizde şu görev satırında undo, polyline, radius, trim gibi başlıklar görüyoruz. Bu başlıkların baş harfleri bize bu komutun içeriği hakkında ikinci bir emir verme şansı tanıyor. Burada radius'u kullanacağım. Re-enter dediğimde iki birim emri girdim. Re-enter, iki enter yaptım. Şimdi iki birimlik ölçüyü girdiğimde, radius değerine girdiğimde bakın buradaki gözle görülebilirken dikdörtgenin tamamına bakarken buraya yakından bakmamız gerekiyor. Bayağı küçük bir hal aldı. Ben şimdi radius değerini tekrardan büyüteceğim. Tekrar seçtim fillet'i. Re-enter dedim. Radius değerine on beş diyelim. Seçtikten sonra geliyorum. Aynı yere on beş radiuslu, yani yarıçap değeri on beş olan dörtte bir oranında bir çemberi ekliyorum. Tekrar Enter'a bastığımda aynı ölçüyle diğer köşelere de taşıyabiliriz. Bu taşıma işlemi için şöyle de yapabiliriz. Fillet'i seçtikten sonra burada polyline seçeneği var. Polyline'e tıklayıp objemize geldiğimizde bakın sol kenara yaklaştığım halde sağ kenarda, sağ alt köşede de aynı kavis oluşmakta. Objenin tamamı için aynı radius değerinde dört köşeye de kavis oluşturmakta. Polyline'ın alt komutu olan chamfer'a gelelim. Chamfer uygulayabilmek için yine bir rectangle, kareye yakın bir obje yapalım. Chamfer komutunu aktif ettikten sonra yine fillet komutunda olduğu gibi burada birkaç tane başlık çıktı. Sık kullandıklarımızı ifade ediyoruz arkadaşlar.
Distance seçeneği öncelikli olarak kullanacaklarımızdan. Bunun için de yine D Enter dedikten sonra bana köşedeki pah kırılmasının kaç birim içeriye kadar geleceğini soruyor. Ben buna otuz Enter otuz dersem her iki kenardan da otuz birim içeriye bir pah kırması gerçekleştir emri vermiş olurum. Tekrar Enter dediğimde bakın yine fillet olduğu gibi polyline seçeneğine tıkladığımda objemizin üstüne geldiğimizde tüm kenarları otuz otuz içeriye çekmekte ve pah oluşturmakta. Fakat şurada önceden verdiğimiz emirden dolayı sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden tekrardan bir dikdörtgen ya da kare yapalım. Tekrardan chamfer'ı seçiyorum ve polyline'ı seçip üstüne geldiğimde otuz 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 derinliği olan dört köşeye de bir pah kırma işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi iki ayrı çizim yapacağım. Bunların uçlarını Blend Surface komutuyla birleştirmek istiyorum. Basit bir şekilde birleşme işlemini gerçekleştirdik ve bunun üzerinde oynamalar yapmamız mümkün. Şu gördüğümüz referans noktalarıyla sağa sola çekiştirip uzatıp kısaltmamız, açıyı daraltmamız mümkün. Şimdi stretch komutunu ele alalım. Stretch, açılan menüden de gördüğünüz üzere pencereden çizilmiş bir objenin kenarlarının uzatılması veya bükülmesi gibi farklı işlevler sağlamakta. Buraya hazır bir obje çizdim. Bunun üzerinde stretch ile klavyeden S enter diyorum. Bazı uygulamalar yapacağız. Şu şekilde mouse'umuzun bir yere tıklayıp sola doğru çektiğimizde yeşile, açık yeşile yakın bir renkte ve kesikli çizgilerden bir seçilim ekranı ortaya çıkıyor. Fakat sağa doğru kaydırdığımızda açık mavi ve çevresine bakacak olursanız düz çizgiler, çizgilerden oluşan bir seçilim ekranı çıkıyor. Bu açık mavide bir objeyi seçebilmek için objenin bu çizgilerin içerisinde kalması lazım. Ama kesikli çizgide, yani açık yeşilde ve kesikli çizgi ise sola doğru kaydırdıysak e, objenin bir kenarına değiyor olması onun seçilim yapması için yeterli olacaktır. Seçilimimizi yaptık. Sağ tıklayıp oynama yapacağımız referans noktasını, bu köşe olabilir, bu köşe olabilir. Mesela şurayı sağa doğru uzatalım. Tutup çekiyorum. Herhangi bir ölçü girelim. kırk enter dediğimde sağa doğru kırk birim uzatmış oldum. Tekrar enter diyorum, stretch seçiyorum. Ve objenin bir köşesinde yine değişim yapmak istiyorum.
Ve bunu F sekiz aktif olduğu için, şu an orta aktif olduğu için ya yatayda ileri geri içeriye dışarıya hareket ettirebilirim ya da dikey düşey yönde hareket ettirebilirim. Ona dikkat edin. F sekizi kapattığımda serbest bir şekilde, yani ortayı kapattığımda serbest bir şekilde içeriye veya dışarıya uzatmamız mümkün. Şöyle rastgele bir yere bırakıyorum. Yine stretch için bir uygulama daha gösterelim. Şuradaki kesişen iki köşeyi şu şekilde veya şu şekilde taşıyıp farklı bir görünüm elde edebiliriz. Center diyelim. Son bir kez daha bir yerde daha çalışma yapalım. Şurayı istersem şu köşeye taşıyabilirim. Stretch bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer komut olan Scale'ya gelelim. Scale komutunda komutu seçtim. Objeyi seçtim. Objenin büyütülüp küçültülmesiyle alakalı. Ben objenin bir noktasından tuttuğumda şu an ekrana sığmayacak kadar çok büyüdü. Yani sizde de aynı şekilde olacak başlangıçta. Ben buna iki dediğimde var olan ölçünün iki katı bir şekilde obje büyür. C T R L Z diyelim. Geri alalım. Aynı şekilde yine seçiyorum. Bir referans noktası belirliyorum. Ben buna bu sefer bir bölü iki yani sıfır nokta beş değer girip Enter dediğimde ise objemiz var olan ölçüsünün yarısı oranında küçülüyor. Başka bir seçenek ise arkadaşlar, yine skaladan objeyi seçtim. Bir köşesini tuttum. Burada görev çubuğunda kopyasını mı istersiniz, var olanı büyüterek veya küçülterek kopyalayayım mı istersiniz şeklinde bir soru var. Biz bunu iki birim yani iki katı şekilde büyüğünün kopyasını istedik şu an. Şu çizgi biraz iç içe girdiği için tekrardan düzeltmeye çalışıyorum. Şu an var olanın iki katı ve kopyası şeklinde büyümüş oldu.
Bunu tam tersi şekilde yine bir bölü iki yani sıfır virgül beş ile de var olanın yarısı büyüklüğüne indirebiliriz. Şimdi objeleri yatayda ve dikeyde kopyalama komutunu yani Rectangle Array komutunu işleyelim. Rectangle Array komutu seçtiğimiz objeyi objeyi seçtim, sağ tıkladım ve daha önceki sayılar oranında dört birim yatayda ve üç birim dikeyde şekilde kopyaladı. Bu değerleri arttırabiliyoruz. Hemen altında olanlar ise objelerin merkezlerinin birbirinden olan uzaklık değerleri. Bunların da değerlerini farazi olarak arttıralım. iki yüze iki yüz diyelim. Bu şekilde eşit uzaklıklara dağılımını yaptık. Şurada ise şu an objelerimiz ön görünüşte sadece bir katman. Ama ben buraya üç dediğimde artık hepsinin geriye doğru üç tane katı var. Üst üste binmiş kağıtlar gibi düşünelim. Bunu daha iyi görebilmek için sağ üst köşedeki üç boyuta yönlendiren komutun sol köşesine dokunduğumda veya sağ köşesine de dokunulabilir. Objelerin derinliğini alt alta kaç kat bindiğini görebiliriz. Ve bu aralıklar da şu an bir birim. Bunu da arttırıp daha iyi anlayabiliriz. beş birim aralık yaptım. Üst üste bir objeden üç tane var. Tekrar geri dönüyorum. Katman bire düşürdüm. Rectangle Array bu şekilde arkadaşlar. Rectangle Array'ın alt komutlarını inceleyelim. Polar Array. Burada küçük bir çalışma yapmıştım. Bu çalışmayı şimdilik kaldıralım. Şuraya küçük bir circle çizeceğim. Komutunu, konumunu düzenlemem lazım. Şimdi circle'ı buradaki Polar Array komutuyla bu çember üzerinde çoğaltacağım. Komutu seçtim. Çoğalmasını istediğim objeyi seçtim. Boşluğa sağ tıkladım. Bir çember etrafında çoğalacağı için merkez istiyor benden. Merkeze tıkladığımda şu şekilde altı adet çoğalma gerçekleşti. Fakat bunun sayısını arttırmak istiyorum. otuz diyelim. Şu şekilde çoğalma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz Polar Array komutuyla.
Polar Array'dan sonra Path Array komutuna geçmeden önce burada yine anlatmak istediğimiz Explode komutunun ne işe yaradığını görelim. Explode komutu açılan pencereden de anlaşılacağı üzere bütünlüğü olan çizimleri patlatmaya, yani patlatıp ayrı işlemler yapmaya yarar. Şimdi neden bu komutayı geçtiğimi anlayacaksınız. Burada küçük dairelerden, küçük çemberlerden bir halka oluşturduk. Bu halkaya, bu halkada ben şu kısımları ağaca benzetmek için silmek istiyorum. Fakat dokunduğumda tamamı aktif oluyor. Tamamının aktif olmasını istemiyorum. Sadece şu kısımları silmek istediğim için Explode komutuna geliyorum. Objeyi seçiyorum ve boşluğa sağ tıklıyorum. Artık halkalar birbirinden bağımsız hale geldi. Ve bu sayede objeleri seçip delete veya Erase komutuyla silmem mümkün. Şunu da Erase komutuyla silelim. Artık bu biraz daha ağaca benzedi. Ben bunu trimleyerek de şu şekilde acemice bir yaprak efekti katabilirim. Daha önce anlattığımız için trim komutunu tekrardan bir vurgulayalım. Ağacımızı Polar Array ile yaptıktan sonra şimdi Path Array'ı kullanalım. Path Array'da daha rahat kullanabilmek için bu ağaca bir bütünlük kazandırmak istiyorum. Ağacın bütün aksamlarını seçtikten sonra grup menüsünden gruba dokunduğumda artık bu ağacımız bir bütünlük kazanmış oldu. Path Array'ı kullanacağım. Objemiz seçiliydi. Objemiz seçiliyken Path Array'ı seçtim. Boşluğa sağ tıkladım ve Path Array'ın gitmek istediği yolu seçtim. Ağaçlarımız bu yol doğrultusunda bir uzantı oluşturdu. Burada kaç ağaç olduğu gösteriliyor ve ağaçlar arasındaki mesafe ifade ediliyor. Ben burada çizgi üzerinde oynama yaptığımda ağaçlarım da hem sayı itibariyle hem de çizginin formu itibariyle değişiklik gösteriyor. Şöyle rastgele bıraktım ve gördüğünüz gibi ağaçlar çizgiyi uzattığım yönde çoğaldılar ve aşağı yukarı çizginin pozisyonuna göre konumlandılar. Bu özellikle peyzaj çalışması gibi işlerde büyük avantaj sağlar. Son komutumuz offset. Objeyi içeriye ya da dışarıya istediğimiz ölçüde kopyalamaya yarar.
Ekranımızı biraz hafifletelim. Offset'i seçiyorum. Objemi seçtikten sonra içeriye doğru veya dışarıya doğru da olması fark etmez. Ölçümü rastgele giriyorum. on Enter dedikten sonra objeyi seçip içeriye dokunduğumda on birim içeriye küçüğünü, yine objeyi seçip dışarıya dokunduğumda on birim uzak, uzağa büyüğünü kopyalar. Ve aynı işlemi kopyalayarak tekrar tekrar yapmamız mümkün. Modify menüsü şimdilik bu kadar arkadaşlar.